Duygusal ve gerçekçi bir hikaye Gassal üçüncü sezon. İlk sezon tanıtımlarıyla sosyal medyada büyük yankı uyandıran ve izleyicileri ikiye bölen Gassal dizisi yayın hayatına başladığı andan itibaren dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Kimi sahneleri ve işlediği sıra dışı konularla ilk etapta tepki toplasa da kısa sürede geniş bir izleyici kitlesi kazanarak fenomen haline geldi. Özellikle atmosferi, oyuncu performansları ve alışılmışın dışındaki senaryo yapısıyla büyük beğeni toplayan dizi daha ilk sezonu tamamlanmadan ikinci sezon onayını aldı. Yapımcılar gelen yoğun ilgiye kayıtsız kalmayarak ikinci sezonun hazırlıklarını erkenden tamamladı. İkinci sezonla birlikte dizinin oyuncu kadrosunda önemli değişiklikler yaşandı. Özellikle sevilen sanatçı Bayhan ile başarılı oyuncu Hande Soral'ın diziye katılması hem izleyiciler hem de eleştirmenler tarafından olumlu karşılandı. Bu transferler dizinin hem duygusal hem de dramatik yönünü daha da derinleştirdi. Gassal'ın üçüncü sezonu ise şimdiden büyük merak konusu olmuş durumda. İzleyiciler yeni sezonun ne zaman başlayacağını sabırsızlıkla beklerken dizinin çekim takvimine dair önemli bilgiler gelmeye başladı. Gelen haberlere göre üçüncü sezon çekimleri başladı ve ekip dördüncü bölüme kadar ilerledi bile. Bu gelişme dizinin hayranlarını heyecanlandırırken yeni sezonda neler olacağına dair beklentileri de artırdı. Bu sezonda diziden ayrılan karakterler olduğu gibi hikayeye dahil olan yeni karakterler de bulunuyor. Deha dizisinde izlediğimiz başarılı oyuncu Emir Benderlioğlu'nun hayat verdiği Gasilhane'nin şoförü Merdan karakteri diziden ayrılıyor. Yerine gelecek olan yeni karakter ise Affan. Bu karakterin dizide nasıl bir rol oynayacağı ve hikayeye nasıl entegre edileceği şimdilik gizemini korurken izleyicilerin bu değişikliği nasıl karşılayacağı merakla bekleniyor. Bununla birlikte dizinin oyuncu kadrosuna çok konuşulacak bir isim daha katıldı. Ünlü oyuncu ve şarkıcı Öykü Gürman üçüncü sezonda diziye dahil oldu. Hande Soral ile paylaşacak olan Gürman'ın diziye nasıl bir hava katacağı ise yeni sezonla birlikte ortaya çıkacak. Tüm bu gelişmeler Gassal dizisinin üçüncü sezonda da temposunu artırarak yoluna devam edeceğini gösteriyor. Sürükleyici hikayesi, güçlü oyuncu kadrosu ve sürprizlerle dolu kurgusuyla Gassal yeni sezonda da ekran başındaki izleyicileri ekranlara kilitlemeye hazırlanıyor.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.